Emekliler için şimdi Temmuz ayında yapılacak olan maaş zammı büyük önem taşıyor. E Y T'li olanların da emekli olacak olması ile birlikte bu zamlar daha da önemli hale geldi. S G K uzmanı Özgür Erdursun, TÜİK tarafından açıklanan iki aylık enflasyon oranları üzerinden Temmuz ayında olası emekli zam oranlarını değerlendirdi. Twitter üzerinden açıklama yapan S G K uzmanı Özgür Erdursun, gündem çok yoğun ancak küçük bir bilgi vereyim. TÜİK Ocak ayı enflasyonu yüzde altı virgül altmış beş, Şubat ayı yüzde üç virgül on beş. Bu durumda enflasyon bu oranlarda devam ederse bir Temmuz'da memur ve emeklilere E Y T'lilere ortalama yüzde otuz zam, enflasyon farkı verilir, dedi. Mart ayı emekli maaşları ne zaman ödenecek? Emekli aylıkları bu ay erken mi yatacak? Emekli ve memur maaşları ödeme tarihleri iki bin yirmi üç, altı Şubat'ta Kahramanmaraş'ta meydana gelen deprem felaketi nedeniyle Şubat ayı emekli ve memur maaşları erkenden hesaplara geçmişti. Mart ayının ortalarına geldiğimiz şu günlerde de halen bu ayki maaşlarını almamış olan milyonlarca emekli ve memur maaşlarının ne zaman yatacağını merak ediyor. Bu noktada internet arama motorlarında Mart ayı emekli maaşları ne zaman ödenecek? Emekli aylıkları bu ay erken mi yatacak soruları araştırılmaya başlandı. İşte konuya ilişkin son gelişmeler. Mart ayı emekli maaşları ne zaman ödenecek, bu ay erken mi yatacak merakla araştırılıyor. Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz Şubat ayında deprem felaketi nedeniyle hem memur hem emekli maaşları erken yatırılmıştı.